Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yoğun bir gün. Öncelikle transferde tabii ki iki yeni isim açıklandı ve bununla birlikte yarın da Fenerbahçe Gaziantep maçıyla e, lige başlayacak. Maribor maçının ardından ve iki Maribor maçının arasında diyelim bir lig maçıyla başlayacak. Bununla beraber e, başka transfer gelişmeleri de var. Açıklanan transferlerin ötesinde yeni gelişmeler de var. Bunlarla ilgili bir içerik hazırladım. Eğer içeriği beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın ve tabii ki bildirimi açarsanız bizi yine mutlu edersiniz. Biliyorsunuz e, yorumlarınızı mümkün olunca okumaya çalışıyorum. Yoğun bir transfer dönemi, her soruya cevap veremiyorum ama bilin ki okuyorum. Merak ettiğiniz konular varsa mutlaka yorum bölümüne bırakın. Onları orada veya videoda cevaplamaya çalışıyorum. Bu da önemli bence bizim kanalımızın böyle karşılıklı etkileşimi açısından önemli buluyorum. Gaziantep maçıyla başlayalım. Fenerbahçe biliyorsunuz Maribor karşısında avantajlı bir skor elde etti. İkinci maça nispeten rahat çıkacak. Yani iki gollük bir avantajla çıkacak. Ve tabii ki o maçın öncesinde lige iyi bir başlangıç yapmak istiyor Fenerbahçe. Bu maçın hazırlıkları tamamlanıyor. Şu anda son antrenman yapılıyor. Bu antrenmanın hemen ardından taktik toplantı yapılacak ve sabah hafif bir yürüyüş, sonrasında bir öğle arası, e, ardından stada hareket ve maç başlayacak. Tabii ki bunun öncesinde şunları ifade etmem lazım. Teknik direktör İsmail Kartal'ın bir veya iki tane oyuncu değiştirmesini bekliyorum ilk on birden. Çünkü pazar günü, daha doğrusu perşembe günü hava, hava şartları sıcak. İşte bu yarın da yine sıcak olması bekleniyor. Yani oyuncuların fiziksel olarak en diri halleriyle sahada olmalarını istiyor İsmail Hoca. Bu nedenle farklı bir on bir sahada olabilir. Ben e, yaptığım görüşmelerden çıkan bilgiler doğrultusunda bir on bir oluşturdum. Bakalım e, bu on bir doğru çıkacak mı? Kalede Altay olacak. Beklenti o yönde. Geri dörtlüde tek değişiklik bekliyorum ben. Luan Peres'in yerine Alexander Djiku dahil olabilir. Osayi sağ bek, Ferdi sol bek yine klasik. E, Djiku ile birlikte Becao'nun da savunma göbeğini oluşturmasını bekliyoruz. Miha Zajc ve İsmail Yüksek biliyorsunuz Maribor karşısında ilk on birde verdi ve İsmail bence maçın yıldızıydı. Bu ikilinin yanına bu kez Szymanski'nin dahil olmasını bekliyoruz. Szymanski Maribor maçına yedek başlamış. Sonradan oyuna girerek iki tane asistle maçın yıldızlarından biri olmuştu. Bu maçta on bir oynamasını bekliyoruz. Sağ tarafta İrfan Can, sol tarafta Tadic ve en uçta da Edin Dzeko şeklinde bir e, düzenle Fenerbahçe Gaziantep karşısına çıkacak gibi gözüküyor. Tabii ki burada değişiklikler olabilir. Bu muhtemel adı üstünde ama şunu söylemem lazım. Hoca Ryan Kent'in performansından memnun. Ryan Kent ilk on bir olabilir.
Bir ön, ön taraftaki bir oyuncunun yerine hani dinlendirme amaçlı, yani Perşembeyi de düşünerek diyelim. Ee, ve tabii ki Michy Batshuayi'nin süresi de bu karşılaşmada biraz daha fazla olabilir. Ve hatta bir e, iddia aslında Edin Dzeko'nun bu maçta kulübede oturup Batshuayi'nin on bir başlayacağı yönündeydi ama sonradan ben yine araştırdım. Yine Edin Dzeko başlayacak gibi gözüküyor. Şu anda bahsettiğim on birin dışında yani Ryan Kent gibi, efendim Batshuayi gibi hücuma hem genişlik kazandıracak hem de gol fırsatı yüksek oyuncular kulübeden şans bulacak gibi gözüküyor. Tabii ki çok geniş bir kadro. Ufak tefek sakatların dışında epeyce rahat kullanılabilecek, teknik heyet tarafından çok rahat kullanılabilecek. İkinci yarıda yapılacak hamlelerle yine maçın gidişatına göre taktik, teknik değiştirebilecek, strateji değiştirebilecek genişliğe ve donanıma sahip bir kadro. Bu anlamda İsmail Hoca da şanslı. Bundan önceki iki döneminde kendisine hiç transfer yapılmamıştı biliyorsunuz. Bu sezon belki de Fenerbahçe tarihinin en iyi kadrolarından biri kuruluyor. Şu andaki elindeki kadro da bence çok iyi ama bugün İstanbul'a inen iki tane, bir tanesi henüz inmedi ama yolda. İstanbul'a inen ve inecek olan iki tane çok önemli oyuncu. Fred, Manchester United ve Cengiz Ünder Marsilya. Anlaşmalar tamamlandı, resmi açıklamalar yapıldı. Sağlık kontrollerinin ardından imzaların atılmasını bekliyoruz. Fred'le ilgili şunu söyleyeceğim. Yani genel olarak bir ya işte tam altı numara değil gibi böyle eleştiriler var. Arkadaşlar Fred Türkiye Ligi'ne damga vuracak bir oyuncudur. Yaş olarak da çok uygun bir yaşta geliyor. Geçen sezon bu adam elli altı tane Manchester United maçı oynadı. Bunların otuz beşi Premier Lig. İşte diğerlerini saymıyorum. Ya işte Avrupa'sı, kupası vesaire. Ee, son derece istikrarlı. elli altı tane maç oynayarak, hepsi on bir değil tabii ki ama elli altı tane maça çıkarak geliyor. Ve Manchester United da bunu başararak geliyor. Bunu e, dikkatinize sunmak istiyorum. Fred, e, Fenerbahçe tarihinde izleyeceğiniz en iyi orta sahalardan bir tanesi olacak. Bunu net bir şekilde göreceğiz. Zaten Manchester United öncesi de Shakhtar dönemi de çok başarılıydı, çok iyiydi. Burada da Manchester United'da da epey uzun süre çok iyi işler yaptı. Sözleşmesinin bitimine az bir zaman kaldığı için Fenerbahçe bu fırsatı değerlendirdi ve Fred transferini gerçekleştirdi. Ben bu çalım malım işlerine girmiyorum biliyorsunuz. Yani Tadic'i aldığında da Fenerbahçe işte çalım nedir yani? Neye göre, kime göre çalım? Ee, ya da Zaha'yı ve Galatasaray aldığında da aynı şeyi söyledim. Transferde çalım diye bir şey olmaz. En güzelini İsmail Hoca söyledi. Çalım sahada atılır. Bütün e, yeni transferlere, tüm takımlarımıza başarılar dileyelim. E, çok paralar harcıyor hepsi. Umuyoruz hepsinden gerekli verimi alır tüm takımlarımız. Avrupa'da inşallah bize artık güzel günler yaşatırlar. Şu ana kadar iyi gidiyoruz Avrupa'da da. Geçen sezon da iyiydi.
Fred'in on milyon euroluk bir bonservisi olacak arkadaşlar. on milyon euronun üzerine bazı bonuslar eklenecek. Fred'in Fenerbahçe'de sergileyeceği performansa göre bonuslar olabilir. Ve Cengiz Ünder, o da Fenerbahçeli oldu. Açık konuşmak gerekirse benim çocukluğumdan beri diyeceğim artık, çok küçük yaşta oynamaya başlamıştı Başakşehir'de. Fenerbahçe formasıyla görmek istediğim oyunculardan bir tanesiydi. Ee, zaman zaman kariyerinde inişler çıkışlar yaşamış olabilir sakatlıklar dolayısıyla. Ama yeteneğiyle alakalı hiç kimsenin şüphesi olduğunu zannetmiyorum. Cengiz hem sağ tarafta, çoğunlukla sağ tarafta ama solda da kullanabileceğiniz, e, işin takım savunması boyutuna da son derece önem veren, gol asist konusunda da her yıl belli bir seviyenin altına inmeyen, tabii ki sakatlık yaşadığı sezonlar dışında. Ben Türkiye Ligi'nde de açıkçası çok iyi istatistikler bekliyorum Cengiz'den. Yani şöyle bir on gol on asist üzeri performans görebiliriz. Cengiz Ünder'in e, Fenerbahçe'ye katkısını çok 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 önemli buluyorum. Hem bu açıdan, yani Cengiz'in kalitesi zaten A milli takımımızın en değerli oyuncularından bir tanesi. Hem bu açıdan çok değerli buluyorum. Hem de Cengiz'in artı üç dolayısıyla Fenerbahçe'ye katacakları, hani ilerleyen dönemde çok net göreceğiz bunları. Yani o rekabet sertleştiğinde, ligin sert günleri geldiğinde Cengiz transferi ne kadar önemliymiş arkadaş diyeceğiz hepimiz. Yine benim tripod kaymaya başladı. Ee, diyeceğiz hepimiz. Onu hep birlikte göreceğiz. Bugün mesela bu arada yani Türk oyuncu sorunsalı diye transfer dönemi boyunca konuştuk. Ben de konuştum. Kendimi de katarak. Ama mesela bugün Fenerbahçe, yani yarın dört tane oyuncuyla çıkıyor. dört tane Türk oyuncuyla çıkıyor sahaya ve istese mesela bunu beşe de çıkartabilir. Yani Serdar Aziz'i de oynatabilir. Ee, bu sayıyı arttırabilir. Şu anda tek Mert Müldür'ü oynatabilir. Yani altıya da çıkartabilir. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin artı üç problemi yok. Üzerine Cengiz Ünder geldi ve artık Fenerbahçe bu anlamda çok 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 değerli bir rotasyona kavuşmuş oldu. Bu rotasyon, bu Türk rotasyonu daha da genişler mi? Onu ayrıca konuşacağız. Ee, yani Cengiz'in gelişi tabii ki artık yabancı kaleci konusunda Fenerbahçe'nin elini çok çok daha rahatlatmış durumda. Hatırlarsanız bir gün bir tweet atmıştım. Fenerbahçe transferde makas değiştirdi diye. Orada strateji başka noktaya gitti. Yani Zaha olmayınca, madem Zaha olmadı kardeşim, biz de yabancı kanat oyuncusundan çıkalım. Bir Türk oyuncusu Cengiz'e yönelelim düşüncesi oluştu ve o zaman işte yabancı kaleci ihtimali de güçlendi. Daha da Fenerbahçe yabancı kaleci konusunda agresifleşti. O, o günkü plan bugün gerçekleşiyor. İşte Cengiz'in şu anda havada olan uçağı İstanbul'a indiğinde Fenerbahçe yabancı kaleci konusunda da artık çok daha net, çok daha somut e, noktalara ilerleyecek. Zaten <clears throat> daha önce de ifade etmiştim. Livakovic konusunda herhangi bir problem yok.
Livakovic'in Fenerbahçe ile anlaşması tamamlandı. Bu transferin artık Cengiz de imza attığına göre önümüzdeki hafta içerisinde ben resmi olarak açıklanmasını bekliyorum. Fenerbahçe'nin Fred ve Cengiz'den sonra Dominik Livakovic transferini açıklamasını bekliyorum arkadaşlar. Bu da Fenerbahçe açısından dediğim gibi çok kritik, çok önemli bir hamle olacak. <clears throat> Altay'ı ben e, mümkün olduğunca e, sezon içerisinde de, transfer sezonunda da savunmaya çalışan, biliyorsunuz zaman zaman siz de bana tepki gösteriyorsunuz. Abi Altay senin öz kardeşin mi falan diyenler oluyor. E, zaman zaman savunmaya çalışan e, bir kardeşinizim, arkadaşınızım. E, ama belli ki artık onun da psikolojik olarak bir süreç yaşaması lazım kendine gelebilmesi için. Hem tribünlerden gelen tepkilerin onun moralini, psikolojisini etkilediğini görüyoruz. Hem de biraz <clears throat> yaşadığı ameliyat sonrasında o üzerindeki etkiyi silmesi açısından biraz bir nekahat dönemi derler ona, hastadan, hastalıktan çıkıldığında iyileşme süreci. Bir ameliyattan çıktığınızda birkaç gün yatar, yatarsınız ya, işte onun ismi nekahat dönemidir. Onun da bir nekahat dönemine ihtiyacı var. Umuyorum en kısa sürede bu süreci atlatır. Ben Altay'ın halen sizin tüm muhalefetinize rağmen arkadaşlar, izleyen arkadaşlarım, ben Altay'ın halen iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin geleceğinde de mutlak ve mutlak var olması gerektiğini düşünüyorum. Ama bu sezon özelinde tabii ki yabancı kaleci şu anda çok daha efektif, çok daha e, kısa vadede doğru bir çözüm gibi gözüküyor. <clears throat> Buna da itiraz etmiyorum. Bunu da net bir şekilde ifade edeyim. Dedik, dediğim gibi Livakovic konusu artık yavaş yavaş e, önümüzdeki hafta içerisinde resmi açıklamaları duyarız. Böylelikle bu konuda artık sürüncemede kalmaz, son nokta konulmuş olur. Orta sahaya bir takviye daha. Bunu yaklaşık bir aydır herhalde söylüyorum. Zaman zaman bazı arkadaşlarımız şey mesajları atıyor. Onlara çok gülüyor. Yani gülmüyorum. Dalga geçer gibi gülmüyorum da hoşuma gidiyor aslında. Ee, ya Volkan abi anlatıyorsun da hep bildiğimiz şeyleri anlatıyorsun diyor bazı arkadaşlar. Hep böyle şey olarak, e, mesaj olarak atıyorlar. Şimdi transfer dönemi başından bu yana hani benim söylediğim günlerde millet neler söyledi. Bunların aslında bir şeyini yapmam lazım. Kronolojisini yapmam lazım. Hangi gün kim ne söylüyordu? Bunlara bakmak lazım. Ee, aslında çoğu şeyi burada duyuyorsunuz. Sonradan e, başka yerlerde okuduğunuzda çağrışım yapıyor ama burada duyuyorsunuz. Burası çok alışkanlık oldu sizin için. Bu benim açımdan çok güzel bir şey. Yanlış anlamayın. Ama genel olarak e, sanki burada genel geçer şeyler konuşuluyormuş gibi bir e, şey oluştu. İnsanlarda bir e, düşünce oluştu. Arada bunu da hatırlatmakta fayda var. Epeyce yeni bilgiyi burada öğrendiniz arkadaşlar. <clears throat> Ama tekrar ediyorum, sanki başka yerde duymuş gibi olmanız benim açımdan güzel bir şey. Çünkü e, demek ki bir alışkanlık haline gelmiş ki sizin için. Otomatik olarak burayı izliyorsunuz. Sonradan onu nerede duyduğunuzu unutup aa ben bunu zaten biliyordum Volkan abi niye bunu anlatıyorsun filan diyorsunuz. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Ee, orta saha konusunda dediğim gibi yaklaşık bir aydır söylüyorum. İki orta saha oyuncusu alınacak. Fred'in ardından bir oyuncu daha alınacak. altı sekiz. Ya bu arada Fred'i de altı numaraya koyabilirsiniz. Yani Fred altı numara oynamaz diye bir şey yok. Oynar. Pekala oynar. Ama daha iyisi için çalışmalar sürüyor. Bu anlamda Fenerbahçe yönetimini, Sayın Başkan Ali Koç'u, Selahattin Baki, Sportif Direktör Mario Branco'yu da tebrik etmek istiyorum. Gerçekten özellikle bu son hamle, Fred ve Cengiz Ünder'in bitirildiği hamle mükemmel bir hamle oldu. Fenerbahçe'nin çok kritik bölgelerine çok kritik takviyeler yapıldı. Sürekli eleştiriyoruz, sürekli e, canları sıkılıyor biliyorum. Bugün de teşekkür etmeyi bilelim yaptıkları e, özverili e, çalışmalardan ötürü. Ndombele konusunda Tottenham'la Fenerbahçe arasında aslında büyük ölçüde tamamlanan bir anlaşma var. Ancak Ndombele'nin Türkiye'ye gelme konusundaki e, kararı halen ortaya çıkmış, çıkmadı. Yani Ndombele Türkiye'ye gelme konusunda çok istekli değil arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ha, transferin sonlarına doğru hep söylüyorum. Bu işler değişir. Ağustos on beşten sonra bu işler hareketlenir. Farklı noktaya gider. Ndombele dışında çok daha farklı isimler de gündeme gelebilir. Ama Fenerbahçe'nin bir altı numara alacağı gerçeği şu anda sabittir. Bununla alakalı çalışma yapılıyor. Krunic ile alakalı şunu söyleyeyim. Krunic şu anda Milan'ın elinde, yani onun kaderi Milan'ın elinde. Milan bırakmıyorum dediği sürece Krunic ile ilgili yapılacak hiçbir şey yok. Ve şu anda görüntü o. Krunic'i Milan kadrosuna tutmak istiyor. Transferin son günlerinde dedim ya biraz daha ilginç isimler duyabiliriz. Bu ismi de aslında ilk duyduğunuz yer zannediyorum benim kanalım. Benden önce biri yazdıysa hakkını helal etsin. Şu anda emin değilim yani. Ezberden konuşuyorum. Merih Demiral halen İtalya'dan aradığı teklifleri bulabilmiş değil. İngiltere Premier Lig'den bazı takımların durumunu takip ettiği söyleniyor. Ancak resmi bir teklif yok Atalanta'ya. Ve Merih Demiral'ın rotası da yavaş yavaş Kadıköy'e dönüyor arkadaşlar. Bir hafta on gün daha veriyorum. Bir hafta on gün sonra Merih Demiral konusunda çok daha sıcak gelişmeler yaşanabilir. Ha, olur olmaz bilmiyorum. Ama şu anda dediğim gibi oyuncu yurt dışında kariyerine devam etmek istediği için somut bir adım, somut bir gelişme yaşanmadı. Ancak Fenerbahçe dışındaki gelişmeleri takip ettiğimizde, Atalanta kulübüne gelmeyen teklifleri gördüğümüzde Çok net bir şekilde şunu söyleyebiliyoruz ki rota Kadıköy'e dönüyor. Ben Merih'in de ya genel olarak şöyle bir e, düşünce var. İşte ya Becao'yu aldık. E, Djiku var. E, Luan Peres var. E, Serdar'ın kalite önemli. Kalite artacak. Merih'le Be- Becao'nun ikili oynadığı bir savunma göbeği zannediyorum herkesi heyecanlandırır. Sayısal olarak orada Fenerbahçe'nin bir eksiği yok ama kaliteyi arttırmak için yapılıyor Merih Demiral hamlesi. Ve gelecekte de Fenerbahçe'nin o e, takımın nüvesi diyebileceğimiz oyuncularından bir tanesi olacak. Tıpkı Cengiz gibi bu sezon yapılan transferlerden. Tıpkı İsmail Yüksek gibi, tıpkı Ferdi Kadıoğlu gibi. Merih de altyapısından yetiştiği kulübe inşallah ben onu da tıpkı Cengiz gibi gönülden katılmasını istiyorum Fenerbahçe'ye. Çünkü Fenerbahçe'nin uzun yıllardır bir şampiyonluk hasreti var. Bu şampiyonluk hasreti bir gün bitecek inşallah, bu sezon bitecek. E, o, o hasret biterse Merih de e, belki biraz kendisine haksızlık yapılarak gönderildiği takımından takımına şampiyon olarak dönmek Merih açısından da çok güzel olur diye düşünüyorum. İnşallah izliyordur bu videoları. <laughs> E, temenni olarak söylüyoruz bunları. İnşallah temennilerimize kulak verir. Fenerbahçe'ye dönüş için fikrini değiştirir diyorum Merih Demiral'a. Dediğim gibi Ağustos sonunda Merih Demiral'la ilgili çok sıcak e, gündem oluşacak. Ve bir de Joshua King'in ayrılması halinde, ki ayrılma ihtimali özellikle Maribor maçından sonra çok arttı. Bunu da ifade edeyim arkadaşlar. Joshua King'in ayrılması halinde bir kanat oyuncusu daha transfer edilebilir. Sercan Hamzaoğlu, yanlış hatırlamıyorsam dün, evet Sercan, Sercan Hamzaoğlu yazdı. Martial, Anthony Martial gibi bir oyuncu. Yani şöyle kulübünden çıkacak, uygun şartlar oluşacak ve Fenerbahçe'nin kalitesine kalite katacak bir hücum oyuncusu. Kanat demiyorum bak, kanat değil. Bir hücum oyuncusu. Martial santrfor da oynayabiliyor bu arada. Ee, hücumun her bölgesinde görev. Ekambi mesela. Halen durumu belirsiz. Suudi Arabistan'dan teklif var deniyor, yok deniyor. Ee, ben biraz o yüzden bekletildiğini düşünüyorum Ekambi'nin. Yani o fırsatları Fenerbahçe bütün hepsini görüp ona göre bir değerlendirme yapacak. Artı bir yabancı için. Yani Joshua King'in gönderildiği senaryodan bahsediyorum. O senaryoda Fenerbahçe kadrosuna daha iyisini katabilmek için hamle yapacak. Az önce Merih Demiral'da verdiğim örnek gibi. Yani stopere ihtiyacı yok Fenerbahçe'nin diyenlere katılıyorum. Sayısı olarak bir ihtiyaç yok ama Merih geldiğinde seviyeyi yükseltiyorsunuz. İşte Anthony Martial mesela diyelim geldiğinde seviyeyi yükseltiyorsunuz. Kısacası buna benzer hamleler olacak. Yarın statta olacağım. Maç sonu yine YouTube kanalımda hem maçın değerlendirmesi hem de yeni transfer gelişmesi olursa onlarla alakalı bir içerik hazırlayacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.